Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Uzun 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 gündür video çek gelmiyor. Mustafa kardeşim de burada.
Ne oluyor?
Abi e, ar- oyun bizi niye birbirimize girerek başlattı onu bilemiyor. Arkadaşlar ücretsiz bir haritada oynuyoruz markette.
Ya dur da beraber iç içe böyle. Tövbe.
Şimdi tamam, bir geri git, bir geri kafanı çek. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Mustafa kaç like istiyoruz?
Ne bileyim. Bir.
Söyle.
Beş like.
Olur. Arkadaşlar bunun şerefine sizden beş like istiyoruz.
Sekiz abonesi var.
Hadi. Evet.
Yani yeter herhalde.
Mustafa kafanı çeker misin?
La kardeşim bende mi sıkıntı? Oyun bende sıkıntı.
Ay dur lan. Tamam tamam. Normalde oynuyoruz.
Herhalde adam sıkışık yerleri seviyormuş. Adama sıkışık.
Anam.
Kes lan. Ne arkaya lan?
Lan oyunun şeyine tıklayamıyorumdur. Kafayı bozdurdun ha. Ana. Lan dur.
Vurdum ya.
Çocuk vurma lan, çık.
Kafamın içine giriyorsun.
Çık.
Ben de buraya.
Alan. Aa.
Hadi.
Tıklayamıyorum ki abi.
Ben tıklayıp.
Nasıl? Dur lan, vuruyorsun bana.
Ama öleceğim, çık bir.
Senin. La vurma lan, öleceğim. Oğlum biz nasıl başlayacağız?
Abi dur daha.
Shift. Lan olan.
Çekil.
Çocuk kaşınma.
Ya bir yürü git lan, çekil lan. Bunu yapan da sıkıntı. Ben de değil.
Oğlum bunu yapanın daha var ya, tek kişilik yapmış.
Nasıl Yunus D B iki kişi oynadı?
Aferin tamam mı? Abi gözünü seveyim. Ha, ha, ölüyorum la.
Ya sen de dibime girme.
Oğlum nasıl geleyim?
Ya nasıl başlayacağız biz buna ya?
Çık bir. Çık. Çık.
Nereden bak? Bir yerde play tuşu olmalı.
Sen bir şey soracağım sana.
Ha.
Lan dur. Ben bir tıklayayım. Şimdi sana bir şey soracağım.
Çifte tıkla, çifte.
Oyuncu, oyunda İngilizce'de mi oynuyor?
Evet.
Hmm. Bin kez tıkladım yeminle.
E, videoyu izleyelim.
Videoyu izleyelim mi?
Ha, nasıl başlattığına bakarız.
Yo. Oğlum tıklayıp da geçiyorsun işte.
Ha.
Bilgisayarlara özel mi lan bu? Ulan bu kafanı çek ya.
Ne yapayım ya?
Abi kafanı çek, kafanı çek, arkadan çek.
İki blokluk yer var.
Lan çocuk. Ya oğlum kafanı niye oraya sokuyorsun? Dön arkanı. Ay şükür be.
Bu ne ya? Arkadaşlar üç dakika oldu. Biz daha başlatamadık bir kere. Olan.
Senin Facebook hesabında senin.
E ne yapacağız? Survivor mı çekelim? Gireyim mi?
Survivor bir çık video izle ya. Akıl mantık var.
Aa, akıl mantık mı?
Sen de akıl mantık.
Adam tıklayıp tıklayıp gitti mal.
Çık bir. Normali aldın değil mi sen?
Normale mi?
Normali yükselt bakayım.
Nasıl yani?
Yükselt bakayım normali. Ne oluyor? Ne oluyor?
Bence Survivor çek.
Çık abi çık çık.
Ana ölüyor mu?
Şurada bir yere mi bastın?
Ulan ben senden bir intikam alacağım.
Çarpması mı lan bu? Ee, çifte basarak mı alıyorsun?
Ama ben de denerim. Evladım dönme la da.
Dur. Ben geliyorum. Gelirim dur.
Aha başlattı.
Nasıl başlattı?
Yeminle başlattı, gir.
Geliyorum. Sen de tek bastın başlattı.
He.
Lan ben çıkınca nasıl başlatıyor?
Seni sevmemiş. Bek, tekrar gir.
Giriyorum şu an.
O oyuna normale tıkla. Hikaye geçeceğim böyle.
Bende mi normal ol olmadığı için acaba? Belki bende iyidir, çok iyidir.
Senin kafan. Tamam mı?
Şu an dur. Done dedi ve sen yoksun. Harita yok. Free, aa, dur geldi. Giriyorum.
Şöyle.
Giriyorum.
Başka ne yapalım?
Bilmem.
Tıklıyorum ha.
Tıklıyorsun Allah.
Şöyle param bir tane daha tıklıyorum.
Niye tıklıyorsun lan?
Tuzak koyuyorum. Param yeter. O zaman ben başlatıyorum. Ana gelmişsin ha.
Ben nasıl geldim lan?
Bilmem öyle duruyor.
Selamun aleyküm.
Hadi gel.
Dur lan, tuzakları niye böyle koydun?
Abi ne yapayım, daha tuzak mı hadi. Aha giriyorlar. Kapı kırıldı.
Ne?
Hoppa. Çot.
Özel güçleri aç.
Dam.
Hop.
Yettim mi lan beni?
Bam. Üf. Bölge hasarı. Bam.
Bölge hasarı veriyor.
Hop. Bam. Tabii ben de biraz alsın. Hop. Bam. Oğlum çok güçsüz. Ben çekiç kullanacağım. Hop. Abi. Şimdi tuzak koyalım. Sende ne kadar var?
bin üç yüz kırk rubi.
Şimdi şöyle koyalım.
Hangi yanlardan geliyorlar en fazla?
Oğlum buralardan geliyor işte. Dur. Ben bunu bir çöpe attım. Şöyle koyabiliyor muyum?
Çık bir.
Şöyle ve şöyle, tamam.
Bunu da çöp.
Şunu da çöp.
Onu da çöp. Şunu da çöp yap.
Oğlum her şeyi ben mi çöp yapacağım? Çalış la. Tamam.
Şunu da çöp yap.
Oğlum bu kadar şey yaparız ya.
Oğlum double yapalım işte. Zaten kalmadı, boş ver.
Tamam.
doksan üç yüz kırk doksan rubimiz kaldı yani.
Param bitti. Hadi başlayalım.
Benim, benim, benim. Hadi başlat.
Başlattım.
Ben hazırda bekliyorum işte.
Hop. Geldiler.
Dur dur.
Ya hak.
Dur tam toplansınlar.
Bam. Bam. Gelin bakayım. Hoppa. Hop hop hop.
Alan hasarı için.
Öleceğim ben. Hop. Ah. Of. Daha boss fight var ha. Dur onu ben öldüreceğim. Bitti. Şimdi.
Ya paramızı biriktirelim bence.
Oğlum neresine para biriktireceğiz?
Çık bir.
Tamamdır. Başka? Oğlum bu kadar tuzağımız var zaten.
Şey diyeceğim, biz duvara oklar koyabiliyoruz.
Biliyorum da ok var mı gelmiş?
Şu torun çekici var.
Hop. Ya tü.
Alan hasarı vermiyor ki bu.
Hop diyor, alan hasar veriyor. Bak. Gel. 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 Hop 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 hop. Uy. Bam. Öf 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 öf. Bam. Tamamdır.
Sana teşekkür ediyor herhalde. Ne oldu?
Tamamdır. Şimdi play.
Ona başlat.
Sen arkamdasın değil mi?
Hayır, ben de şu an yanımda kimse yok.
Oğlum görünmez. Sen şimdi tekrar çık.
Giremiyoruz değil mi?
Geri, evet. Tamam. Play. Şimdi.
Şimdi mi girdi?
Hı hı.
Oğlum ne var?
Endless. Tamam hadi gel.
Nasıl bir oyun lan bu?
Oğlum böyle bir şey işte. Aha oklar geldi.
Hayır, Yunus'la Ömer iki kişi girebiliyorlardı.
E işte onlar çıka çıka yapıyordu.
Her videoyu durduruyorlardı.
He.
Allah'ım yarabbim. Sen niye durdurmuyorsun?
Ne bileyim oğlum.
Ha, oyunda öyle.
Şuralara ok koyuyorum ben şimdi.
Ben diyorum ki bunlar nasıl kişi kişi oynuyor.
Param yetersiz. Hızlı ol abi. Tek bir tane tuzak kapısı var.
Dur dur dur. Başlatma.
Başlatmıyorum.
Dur ben
Ejderhacık. Sen adam ol tamam mı?
çık girdim.
Şunu daha kafana...
Lan rubimiz kalmamış ki desene. Aha oklar açıldı.
Geldin mi?
Hı hı.
Neredesin? Hop. Ee,
Kör bu ne? Ben seni görüyorum. Başlat, starı başlattım.
Ulan sen. Ana görünmezsin lan bende.
Ben seni görüyorum.
Ne bileyim oğlum. Kafa karıştı. Pat.
Alan hasarı veriyor mu?
Hop. Bam bam bam. Bam bam bam. Bam bara bam bam bam. Bam bara bam bam bam. Hop. Bam. İşte budur. Hop.
Hadi bakayım. Ya da aşağı.
Okçu koy.
Aha görüyorum artık seni. Arkadaşlar gerçekçi yürüme modu koydum. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar e, kanalıma gidip e, gerçekçi yürüme e, videosu var. On, oradan indirebilirsiniz. Değil mi Mustafa?
Aynen öyle.
Alan tek olarak da kullanabiliyorsunuz. Öyle bir şey var.
Gel.
Param yetersiz. Sen koyabiliyor musun daha?
Hayır, benim de seksen bir kaldı. Senin kaç bölüm var?
seksen.
Ha, aynı mı ona?
Hadi başlatayım. Barikat da var ha. Elimde barikat var bunda. Hop.
Hadi başlasın mı? Hazır ver.
Sen büyücü müsün?
Evet.
Büyücüyü mü sevdin?
Tek tek kişiye mi vuruyor bu?
Tek kişiyi vuruyor. Hem de falan ama güçlü vuruyor.
Çekiç.
Çekiç de bir.
Çekiç alan hasarı veriyor değil mi?
Alana hasar vermiyor, uzaklaştırıyor. Hop. Of. Görüşe bak. Ana büyük zombi geldi. Büyük zombi geldi. Ulan siz ne istiyorsunuz lan Türkiye'den?
Bu da saldırıyor değil mi?
Türkiye. Evet o, o da saldırıyor. Şöyle. Barikat koyuyorum ben.
Barikat. Oy, bu ne?
Ama Mustafa hani şu elimdeki var ya.
Ne?
Hani şunlar var ya, bunların görünüşü daha güzel.
Ya silince para geliyor mu?
Ne?
Yok.
Hop.
Dur ben de karşısına koyacaktım ya.
Hop. üç yüzüm var. Başka ne koyabilirim? Bu dört yüz de.
dört yüze okçu var. dört yüz koyuyorum.
dört yüze şuraya şuraya koy şuraya.
Oraya koyacaktım da para kalmadı ki.
Allah senin bildiği gibi yapsın. Neyse başlatalım.
Ben başlatıp geliyorum.
Tamam. Oyun çok eğlenceli. Ha, sarıyor.
Başladı.
Gelin lan buraya. Aha. Bim. Bam. Bam. Gel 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 gel. Torun çekeceğim. Don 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 don. İşte budur. İşte budur. İşte budur. İşte budur. İçlerine daldım. Abi. Abilerim benim. Hoppala. Hoppala. Hop.
Bala. Bitti. Tamamdır. Şimdi bence ok koyalım bence. Oraya koy. Başka nereye koyabiliriz? Buraya koyabiliyor muyum?
La bunun bir sürü yer vardı yoksa.
Buraya bir tane koydum. Başka şuraya da bir tane koyabiliyor muyum? Yok, koyamıyorum. Güzel.
Dur dur.
Hmm.
Dur şuralara bir şey daha koy.
Simetrik olmamıştır. Şunları ben bir kaldırıyorum. Simetrik, simetrik değil. Hop. Tamamdır. Simetrik şimdi.
Yaz.
Başlatalım.
Arka kapıya kadar çekebiliriz.
He. Ben başlatıyorum.
Şöyle duruyor. Tamam. Ben Thor'un çekicini aldım. Ben Thor'um. Güç toplan.
Hadi gelin bakayım. Bep. Hop. Bam. Hop. Bam. Gelin lan buraya. Ana giremiyorum içeri.
Ne sandın?
Hop. Hoppa. Hop. Hop hop. Dur. Gel gel gel. Mustafa vurma. İşte budur. İşte budur. Adamı alın. İşte. Gelin buraya. İşte budur. Oh.
Başlat. Ben başlatıp geliyorum.
Dur dur dur. Sen bunlar niye simetrik değil?
Simetrik.
Oğlum ben simetrik hastasıyım.
Dur ben de koyuyorum.
Tamamdır.
Dur ne tamam mı?
İşte tamam. Buraya kadar barikat çıkmış, tamam. Şimdi başlat hadi.
Tamam başlatıp geliyorum.
Dur şuralara koyabilirim. Ne olur ne olmaz. Hop.
Ama başlattım ya.
Doyt. Gelin bakayım. on yedi dakika olmuş ha. Hop. Hop. Duramadı. Hop. Ana. Oğlum atamıyorum lan. Hop. Yeah boy. Gelin bakayım. Dah dara dah dah dararan dan. Gelin buraya.
Hop.
Çek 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 çek.
Arkadaş ne zaman bitmez bir şeymiş lan bu. Uf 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 uf. Uf. Tamamdır. Bu da bitti. Oğlum ne kadar öldüreceğiz lan biz? Başlat diğer. Kapıları da kapatalım. Ne olur ne olmaz. Bunlar içeri melan girer.
Lan biz niye geliştirmedik hemen?
Gelin lan buraya. on sekiz kırk bir oldu lan. yirmi dakika olacak bu. Neyse bir şey olmaz. Hoppam. Torun çekici. Bam. Arkadaşlar ben bir dakikalığına geliyorum. Geri geldim arkadaşlar.
Bakış arasında oluyor mu?
Hop. Hayırdır?
Buraya kadar çekelim.
Bence de azıcık. Gelin lan buraya.
Dur lan. Buraya kadar çekeceğiz, tamam mı?
Ee, barikat koydum. Neyse başlat.
Dur dur dur. Store'a kadar geldik bak.
Hı. Artık bitti, bence bitirelim ya. Dur dur. yirmi dakika oldu. Hoppam.
Aa Arena. Aa. Gel bir. Getir kafanı.
Arkadaşlar.
Dur deme.
Niye?
Sürpriz video.
Arkadaşlar yarın sürpriz bir video geliyor. Süper. Yepyeni bir oyunla karşınıza geliyor.
Yarın değil.
Ya yarın cumartesi değil mi?
Ha şimdi.
Şimdi mi?
Şimdi diyorum oğlum ben. Şimdi geliyor arkadaşlar.
Şimdi değil. Yarın geliyor. İki tane video atamam ben. Arkadaşlar yarın
Tamam hadi yarın gel.
yarın süper bir video geliyor. Kaçırmayın.
Yettim lan beni. Yettim lan beni.
Arena of Valor'un oyununu oynayacağız.
Eğer o yüz izlenirse arkadaşlar bir sürpriz daha video var ama onu söylemiyoruz.
Evet.
Lan Yağız kurtar beni.
Gelmeyin lan buraya. Barikat, barikat koymuşum inşallah da. Hop.
Koş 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 koş.
Barikatları almışlar.
Kırmışlar mı?
Hey.
Hop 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 hop.
Yaz gel gel. Yaz.
Ne?
Gel yanıma.
yirmi bir dakika oldu. Bence bitirelim.
Gel gel yanıma gel, bir son maç daha atalım.
Tamam. Son bir maç atalım arkadaşlar.
Gel Yaz.
Video bitiyor.
Yaz gel. Ta benim yanıma gel. Star noktasına gel.
Heh.
Star noktasına gel. Biz savaşmayacağız. Neyler savaşacak biliyor musun? Yaptığımız iğneler.
Nasıl?
Bak şimdi izle.
La barikat kırılmış bir de bir
Sen otur izle. Gel izle.
Ben gidiyorum.
Gel. Lan gel izle.
Oyun bastıdır lan.
Sen de kasıyor. Ben de nasıl kasmıyorum?
Azıcık ileri gittim de oluyor lan bu. Bir tane vurasım geldi. Hop.
Gel gel. Gel gel. Geri gel benim yanıma gel. İzle.
Buz gibi su kosuyor lan bu.
İzle sen.
Ben. Bak buraya kadar geliyorlar ha.
Tamam, iğneler yok edecek onları.
Hoppa.
Yetmezse okçularımız var. Ki onda. Oynar mıyız? Ha? Videodan sonra.
Ay nerede demek? yirmi üç dakika olmuş.
Tamam bitir bence sen bir son maç.
Bitir lan şunu, ben bunları bir öldüreyim. Hop. Arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Dediğim gibi e, map şey marketten
Yani ücretsiz.
ücretsiz işte. Arkadaşlar oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla.
Gel gel şuraları da göster. Böyle binaların içlerini de göster bir detaylı.
Bakın şöyle.
Zaten hiçbir şey yok.
Evet, bir şey yok. Var.
Hiçbir şey yok oyunda. Sadece siz şey yapıyorsunuz yani.
Evet, test pack'ler değişik o kadar. Arkadaşlar video bu kadar.
Mesela şunlar.
Lan tamam be, yirmi dört dakika olacak. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bir video bu kadardı.
Bu parlayan şey neydi lan?
Kendinize iyi bakın. Bay bay.